Diğer yandan salgının seyrine göre tedbiri elden bırakmayacak şekilde normalleşme adımlarını da atıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kademeli normalleşmede illerin durumuna göre karar alınacağını açıklamasıyla birlikte illerdeki vaka sayıları merak konusu oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından normalleşme sürecinde illerin düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli olarak sınıflandırılacağını ve sürecin 1 Mart itibariyle başlayacağını açıklamıştı.
Bu çerçevede illerimizi Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kriterlere göre 4 gruba ayırarak Mart ayı başı itibariyle kademeli normalleşme sürecini başlatıyoruz. İllerimizi vaka ve aşı oranları gibi kriterlere göre düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli olarak sınıflandıracağız.
Sağlık Bakanlığı Covid-19 bilgilendirme sayfasından açıklanan son verilere göre vaka sayısının Karadeniz bölgesinde en fazla görüldüğü iller Trabzon, Rize, Ordu, Giresun ve Samsun oldu. Karadeniz'de vaka sayılarının en çok görüldüğü ilk 10 il arasındaysa Samsun günlük 332, haftalık 2323 vakayla 5. sırada bulunuyor.